Evet hocam, bu bölümde Fenerbahçe'yi konuşacağız. Fenerbahçe mucizevi bir şekilde doksan altıncı dakikada Ankaragücü'nü yendi. Ve liderle arasındaki puan farkı ikiye indirdi. Ve baya baya da bir adım attı yani.
Düşürdü. Ee, şimdi biz zaten geçen programda demiştik bu maç Galatasaray Fener e, Galatasaray Beşiktaş derbisi ama Fener'i daha çok ilgilendiriyor. Çünkü oradan gelen sonuç çok önemliydi.
Yani.
Beşiktaş'ın yendiği takdirde hem Galatasaray hem Fenerbahçe'nin bütün umutları bitti gibi olacaktı. Yendi, işte Galatasaray'ın yenmesi tabii Fenerbahçe'yi doksan altı altıda olsa en büyük aday pozisyona soktu şu an.
Yani Fenerbahçe'nin doksan altıda gol atmasıyla Ali Sami Yen'deki havayı sen gördün mü hocam? Bir an herkes sustu yani.
Evet, hepsi çöktü. Aynen, herkes şey oldu. Tabii çünkü şimdi e, ne oluyordu? Normal şartlarda Galatasaraylılar o dakikaya kadar hem beş, şey Fener'in önündesin hem de puan farkı üçe düşmüşsün.
Hem de puan farkı.
Galatasaray'ın e, Beşiktaş'ın bir mağlubiyetinde sen de işte kafanda hesap yapıyor. İki maçta işte gol avarajı düzeltirsek şampiyon olma durumu vardı. Şu an sen iki takımın takılmasını beklemen lazım. Hem Beşiktaş'ı hem Fener'i beklemen lazım.
Aynen, aynen.
Onun için tabii doğrudur, öyle öyle bir sessizlik çöktü. <laughs> O yüzdendir. Çünkü bir anda şey oluyorsun yine. Yarışta üçüncü oluyorsun. Onun için sıkıntı var ama ya bir
Yani maça baktığımız zaman yarım saatte aslında Ankaragücü dört sıfır yapması lazım.
onu diyecektim. Ben şey, ya, ilk yarı Fenerbahçe çok kötü bir Fenerbahçe. Hani Emre Belözoğlu geldikten sonra puanları topladılar. Ha çok iyi top oynuyor mu? Oynamıyor ama yine bence daha önceden daha uzun bölümler iyi top oynuyor maçın içinde. Ama ilk yarıyı ya Alper Potuk istese tek başına üç gol atması lazım.
Tek başına hat-trick yapmış.
Öbürü size atan e, Pazil miydi?
Sabah. Sabah Lobjanidze.
Size şey Beşiktaş maçına atan geçiyor geçiyor topları vermedi şey.
Paintsil. Paintsil.
Ya harbiden ilk yarı üç dört olabilirdi. Hani ilk yarı Ankaragücü üç veya dört sıfır devreye girse kimse ses çıkartamazdı yani. Hani hani şanslı manslı diyemezdi. Çünkü Fenerbahçe kaleye gidemiyordu. Ama ikinci yarı
Orada bir hamle yaptı Emre Hoca. Ee, Mert Hakan çıkararak Gökhan Gönül'ü koydu sağ beke.
aynen
Ozan da orta sahaya alınca biraz toparladı hemen Fenerbahçe.
birden toparladı takım. Aynen toparladı. İkinci yarıda zaten şeyini gördü zaten. Diyor ya aldı alacağını. Zaten bu senenin zaten Fenerbahçe'de şey dersen e, en verimli oyuncusu kim?
Defansta Attila Szalai, orta sahada Ozan Tufan'ı sayman lazım.
Aynen.
Yani harbiden bir gerçek var, bu Ozan Tufan çoğu kişi de beğenmiyor.
Aynen.
Yok işte şöyle de böyle ama abi etkili oynuyor.
Evet.
Biz hep övüyorduk. Ta milli takımdan bir sonra hep övdük.
Aynen. O zamandan beri aynen baş.
Hep dedik bu Ozan Tufan bir yer bulması lazım. Yani iyi oynadı. İrfan ilk yarı bence çokça ikinci yarı da toparladı.
İyiydi. İkinci yarı çok iyiydi.
Ya Fenerbahçe'de Emre Belözoğlu'nun gelmesiyle şimdi Özil, Mesut falan oynatıyor şimdi. Biraz daha pas yapıyor. Biraz daha e, bireysel değil de biraz daha böyle hani takım şeyiyle hücuma çıkmak istiyorlar.
Takım oyunu aynen.
Aynen. Ondan ikinci yarı ikinci yarıda iş tersine döndü. İkinci yarıda Fener beş sıfır öne, yani bir birdi maç. beş bir öne geçebilirdi yani pozisyonları buldu. Ama şans işte futbolun şeyi e, adaleti yok diyor. E, normalde maç herkes bir bir bitse Ankaragücü de hak etmişti bir puan yani. Oynadı topla mücadele hak etmişti ama işte bir an dalgınlık bir şeyle doksan altıda iki bir buluyorsun.
Hoca sence Fenerbahçe Emre ile devam etmeli mi?
Etmeli.
Bence de etmeli.
Bence etmeli. Eder de büyük ihtimal. Etmesi lazım. Ee, çünkü normalde bu saatten sonra zaten e, Erol Hoca ile ayrılırken yani kendi kafalarında bitirmişlerdi bu işi. Hani biz hep dedik ya Emre'nin gelebileceği en iyi dönemde geldi. Neden? Kafa olarak şampiyon olamayız.
Aynen.
Emre Hoca orada iki üç maçta kaybetse kimse ses çıkartmayacaktı. Şimdi diyecekti ya e, o ne yapsın? Takım zaten havası gitmiş, motive bitmiş olarak. En iyi dönemde getirmiş o zaman dedik. Ama e, o da hakkını verdi. Herhalde beş galibiyet iki beraberlik mi var? Ya da dört galibiyet iki beraberlik var, öyle bir şey.
Öyle bir şey var. Beş galibiyet iki beraber.
Mağlubiyeti yok daha geldi geleli.
Aynen.
Yani e, onun için yani bir de bir gerçek var yani şu Fenerbahçe'yi yarış içinde tutuyor yani. Şu Fenerbahçe oynadığı topla yarış içindesin. Onun için e, tebrik etmek lazım. Ama
Yani sezon başından beri eleştirilmiş Fenerbahçe şu an ikinci ve iki puan var.
aynen.
Sezon başında hem eleştirilen hem övülen hem eleştirilen Galatasaray üç puan yine şampiyonluk yarışının içinde.
Aynen.
Sezon başından beri demeyelim de böyle bir onuncu haftadan itibaren domine eden, çok övülen Beşiktaş koparıp gidemedi.
Beşiktaş ya işte şey hep ya mesela onun ilk şeyle başladı. İkinci yarı başlarken Trabzon maçıyla biliyorsun.
Evet.
Mağlup oldular orada. iki bir miydi? iki bir mağlup oldular yanlış hatırlamıyorsam.
iki bir var.
O maçı normalde Beşiktaş beş iki, beş yenmesi lazım. Yenemedi.
Fenerbahçe maçı var.
Döndük, aradan bir uzun zaman geçti. Fenerbahçe maçına geldi. Vursa şimdi puan farkını bilmiyorum. Arayı açacak. Fenerbahçe zaten kafa olarak bitirecek. bir sıfır giderken son dakika hatta bir de maçı az kalsın veriyordu.
Aynen.
Yani bir birden sonra Fener bir de bir iki pozisyonu hatırlıyorsun son dakikalarda. iki bir mağlup olacak. Yapamadı. E geldi şey, o ara Ankaragücü o arada o hafta galiba şeylere takıldı değil mi?
Gençler Ankaragücü Sivas üst üste beraberlik.
Galatasaray Fenerbahçe o hafta herhalde beraber oynadı. Maç alamadılar galiba.
Bir maç takıldılar evet.
Takıldılar galiba. İkisinden biri takıldı hatırlıyorum. iki sıfırdan iki iki yaptılar yine o şey yapamadılar. En son Galatasaray maçı şimdi e, onu diyorsun. Yani yense Galatasaray'ı her türlü yarıştan çıkarıyordun. E, son iki hafta önce beş puan farkla girecektin Fener'e.
Bir puan yetiyordu senin bir beraberlikte çünkü ikili avarajın iyi olduğu için şampiyondun yani.
Aynen.
Ama elindeki halen avantajlı, biraz zora soktular.
Sivas oynayacak bu akşam.
Fenerbahçe'nin zor maçı. Sivasspor on dört on beş haftadır maç kaybetmiyor.
on altı maçtır kaybetmiyor.
on altı mı olmuş? on altı maç kaybetmiyor. İyi top oynuyor. Sivas'ın Gradel, Gradel <laughs> iyi gündeyse zorlar Fenerbahçe'yi.
Hedefi var. Avrupa. Sivas'ın da hedefi var. Avrupa hedefi.
Avrupa hedefi var.
Yatabare yokmuş e, bildiğim kadarıyla.
Ö- önemli bir oyuncu. İyi, önde iyi yani zorlayan ya işte işte zaten bu pandemide sıkıntı o.
Apindongaye yok.
Yani adamlar ya sakatlık olabilir. Bir de bir de bu şey var. Pozitif çıktı mı oynatamıyor oyuncuyu.
He.
Yani bir de hele hele bir de şimdi şu an e, maçlar hep hafta arası hafta sonu oynandığı için yani normalde on gün mesela karantinaya kalacak, on günde sen üç dört maç kaçırabiliyorsun yani.
Aynen.
Yani onun için çok zor takımlar için. Ama zor bir şey maç, Sivas maçı.
Ondan sonra da Kayseri'ye gidiyor.
Ondan sonra Kayseri gidiyor. Kayseri'de işte son hafta rahatlar mı rahatlamaz mı o da şey maçına bağlı. Onda bu hafta eğer yenerse, Ankaragücü yenemezse o da rahatlıyor. Son hafta o zaman Fener işi biraz daha kolay olur. Ama eğer Kayseri son hafta halen daha düşmeme şeyle gelirse o da zor maç.
Hocam şimdi dikkatimi çekti. Son hafta Beşiktaş'ın rakibi Göztepe sarı kırmızı. Fenerbahçe'nin rakibi Kayseri sarı kırmızı. Galatasaray sarı kırmızı. Rakibi Malatya sarı kırmızı.
Kırmızı. Hep sarı kırmızılar birbirine iş yapacaklar.
Şimdi sen bir de Fenerbahçe'ye yakın olduğun için, yakın olduğun için değil mi? Demeyeyim de orada istihbaratlar alabiliyorsun.
Ha.
Serdar Aziz'le ilgili bir sıkıntı var mı?
Ya Serdar Aziz'le aslında hep vardı. Zaten onlar e, biliyorum bu e, kafadan da zaten Serdar Aziz'le fazla düşünülmüyordu zaten. Bu Tisserand'ı aldılar. Le, Lemoş muydu? Lemoş vardı biliyorsun.
Lemoş vardı, ondan sonra Salay geldi.
Ondan sonra devresi Attila Szalai aldı ama sonra e, yine Serdar Aziz oynuyor. Genç oyuncu da değil. Yani ben benim e, düşüncem Serdar Aziz'i seneye herhalde olmayabilir Fenerbahçe'de.
O yüzden mi kadroya giremiyor son iki hafta?
Olabilir yani, bilmiyorum çünkü biz şey yapmadık da ama ben zaten diyorum ya ilk başta öyle fazla Serdar Aziz üstüne hani oynayacak diye düşünülmüyordu. Hep şey görünüyordu. İyi bir yedek.
Aynen.
Ama sonra Tisserand, Lemoş istediğini alamayınca mecbur Serdar Aziz o arada bir iyi bir çıkış yakaladı. Şimdi e, Emre Hoca da belki biraz daha Serdarlarla falan biraz daha başka şey olduğu için belki daha bir şey oynuyor. İyi konsantre olmuşlar hepsi maça. Ama seneye zor diye düşünüyorum ben de ya. Yani bu, ma- bu maçta bu bitirir bu hafta ligi. Ondan sonra bakmak lazım yani.
Şimdi hocam Beşiktaş, Karagümrük ve Göztepe, maç, Göztepe maçlarından kaç puan çıkarır?
Vallahi şampiyon olması için dört puan lazım.
Sence çıkarır mı?
Ya ben eğer konsantre olmuş bir Beşiktaş şey yaparsa bu hafta, yani bu akşam Karagümrük'ü yener diye düşünüyorum. Şimdi eğer Karagümrük'ü yenerse şimdi zaten son hafta artık şey kalıyor. Fenerbahçe Galatasaray ne yapacağı önemli. Zaten onlardan biri takıldığı anda zaten Beşiktaş şampiyon diyebilirsiniz artık. Onun için dört puan alır bence minimum.
dört puan alır diyorsun. Fenerbahçe kaç puan alır?
Ben bir şey söyleyeyim mi? Hatta ben sana daha başka söyleyeyim. Ben bana öyle geliyor ki üç takım da altı puan alacak.
üç takım da altı puan alacak.
altı puan alacak. E, çünkü ben e, e, öyle bir hissim var. Çünkü bu saatten sonra hiçbir maç vermeyecek gibi gözüküyor. Hem vermeyecek hem verdirmeyecekler gibi gözüküyor.
O zaman ben de öyle düşünüyorum.
<laughs>
üç takım da altı puan alacak.
Hani ben öyle düşünüyorum. üç puan altı puan ama tabii şey e, Karagümrük, Sivas normal şartlarda ligin otuz ikinci haftası olmuş olsa diyelim. İkisinin de hedefi olsaydı zor maçlardı. Hani Avrupa'ya gidecek veya şey gidecek. Çünkü şu an Sivas hesap yapıyor ama Trabzon var önde, Hatay var. Yani biri takılması lazım, Beşiktaş kupaya ama hep böyle şey içinde hesap olacak ki hepsi.
Bir Hatay'la bir puan var. Trabzon'u saymıyor çünkü şey Beşiktaş kupayı alırsa beşinci U E F A'ya gidiyor.
Ha. Ha. Ya, ya işte şey yani hep hesap içinde onlar. Çünkü orada e, onun için Sivas tabii şimdi Sivas'ta bir sıkıntı var. Hoca Beşiktaşlı, Mecnun Başkan Fenerbahçe'ye yakın olan bir şey şimdi.
Başkan Fenerbahçe.
Orada şimdi artık e, e, aramızda bir e, D J Can da vardı. Orada sorduk. O da dedi belli olmaz. Onun için sezon sen de dedi ki Rıza bırakırsa belli olur der.
Ben ne dedim, sezon sonu Rıza Rıza Çalımbay giderse o zaman belli olur her şey.
Aynen biz de orada yani Cantay'la aynı dedik. Doğru. Doğru şey çünkü pazartesi belli olur. <laughs> Bu akşamın ne oldu? Pazartesi belli olur.
Haftaya Rıza Çalımbay bırakıyor mu bırakmıyor mu bakacağız.
<laughs> Eğer Rıza Hoca, çünkü Rıza Hoca Beşiktaş'ın çocuğu. Yani e, illa ki Beşiktaş'a bir indirekt olsa bir yardımda bulunmak ister yani. Bu normal çünkü ister yani şimdi. Ama öbür taraftan da senin bir üstün öbür tarafa daha yakın bir şey ara, şeyi var. Yani zor bir maç.
Aynen.
Zor bir maç. Ha bunu ben ama yine söylüyorum. Hiçbir başkan ve hiçbir hoca gelip oyuncuya demez şu bilerek yenilin falan diye. Onu yapmazlar da. Ama tabii işte bu işler artık bundan sonra Sivas'ın böyle hani o işe girecek şey de yok. Paraya da ihtiyacı yok, şey de ihtiyacı yok.
Evet.
Ama bu işlerde ne oluyor? Nereye biraz daha yakın olursan gönlün orayı istediği için hani e, şimdi atıyorum mesela Sivas on altı maç mı yenilmiyor?
Evet. Bir yerde yenilecek ama.
Beşiktaş Fener'e yenilse, bak şimdi yenilse Beşiktaş da Karagümrük'ü yenemezse Mecnun Başkan üzüleceğini düşünmüyorum. Hani normalde üzülmesi lazım.
Evet.
Hani bir şey Avrupa şeyini kaybediyor.
Aynen.
Üzülmez.
Aynen orası doğru.
Hani onu diyorum hani şey, o şey yani yoksa Sivasspor'un paraya maraya ihtiyacı yok yani. Üzülmez yani adam. Ama Beşiktaş Karagümrük'ü yenerse Fener'de Sivas yenerse Sivas başkanı üzülebilir. Çünkü diyecekler adam zaten şampiyon olacak. Bari bizim de Avrupa hedeflerimiz vardı. Bizi orada <laughs> yaktı diyecekler.
Bir de Kayserispor'un başkanı da Fenerbahçe Kongre üyesi.
Yani şey anladın demek istedim. Şimdi eğer şimdi eğer Beşiktaş iki maçı alırsa Fener Sivas yenerse Sivas başkanı üzülür.
O da kongre üyesi. Fenerbahçe Kongre üyesi.
Eğer Avrupa'ya gidemezse o maçtan dolayı. O üç puan eksik olursa.
Şimdi hocam bir soruda bu kongre üyeliklerinden bir şey yapsınlar ya. Kulüp başkanlarını. Biz geçen, şimdi üçüncü bölümde konuşacağım.
Ha.
Ama bu kulüp başkanları bir takımın kongre üyesi olmasın.
Ha.
Zaten bir Göksel Gümüşdağ'ı hemen şutladık o, o yüzden.
O sizin doğru. Ya şimdi ama o orada da bak e, şimdi ben ta şimdi bilmiyorum onu anlatırım.
Şimdi üçüncü bölümde anlatacağım Gençler Birliği'ni.
Ben şimdi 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 düşün sen. Normal bir vatandaşsın. Gidiyorsun herhangi sevdiğin bir kulübe şey oluyorsun. Üye oluyorsun, kongre üyesi. Aradan üç sene beş sene geçiyor. Bir kulübe başkan oluyorsun. Şimdi orada yani nasıl engelleyeceksin onu? Olmaz. Ha ama şey e, katılıyorum. Eğer normalde bir kulübün başkanı olduğunda oraya istifa etmen lazım o tarafa. Yani veya dondurman lazım.
Aynen.
Hani orada benim hiçbir şeyim olmaması lazım oraya bağlantım. Ama onda kimse yapmaz yani. Şimdi o da ha şey yaparız.
Üçüncü bölümde çok önemli detay anlatacağım hocam. O zaman onu konuşalım biraz daha.
E tamam o zaman ki orada şey yaparız.